Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. G T A dört'ün Gay Tony'sinin beşinci ya da altıncı onu tam bilmiyorum, kesin bir fikrim yok ama o bölümüne hoş geldiniz. Şu an izlediğiniz bölüme hoş geldiniz. En son bok gibi grafiklerle kasa kasa çektiydim. Yok, bok gibi grafiklerle kasmayarak çektiydim. Şimdi onu hallettik galiba, bilmiyorum. Hiçbir şeyden emin değilim. Bakacağız. Ee, ben en son görev ne yapıyordum? Bir tane böyle garip bir adam vardı. Böyle kısa boylu ka-, ka-, kas demeye bin şahit neydi o, hayvan gibi bir adam vardı. Onun işini gücünü görüyorduk galiba. Ben ona bir gideyim şimdi. Nerede o? Sağdaki annem de o. Şerefsiz benim anamı yoğurduydu şerefsiz, onu öldürdüydüm, arabayla ezdiydim. T'ye gideyim bari, Tony'ye gideyim, ne yapayım. T YouTube yeni şey koymuş, yasa mı koymuş, kural mı koymuş, onun ne yasası lan, anayasa, YouTube anayasası. YouTube ceza kanunu, Y C K, divan, yüksek divan falan var, büyük divan, öyle şeyler var. Neyse. <clears throat> Artık her türlü müziğe telif hakkı geliyor galiba. Tam anlayamadım onu, o yüzden X'e basıp arabaya bindiğimde radyoyu da kapatacağım. Mü-, müzik olan yerde de bir şey yapacağız artık. O mü-, müzik olmayacak artık. Bitti ya, müzik diye bir şey yok. Sikiyorlar oğlum, sikiyorlar. Mafya iki, Mafya ikinin ananı sikim ne takıldı bir Allah ha o çüş. Ara sahnede çalan böyle ufacık bir şey var. Müzik, müz-, müzik gibi bir şey var ara sahnede çalan. Ona geldi telif hakkı. Onu harca geldi. Olacak iş mi ya? Ben onu sileceğim mi şimdi? Ne yapacağım bilmiyorum.
Hey, man. Hey, bro.
Ne yapayım?
Yeah.
İçeride mi? Dur bakayım bir ne var içeride. Ben bu bölümü hatırlıyorum. Aa evet. Şimdi şey var. Bak bak hırboya bak şimdi, hırboya. Ha, görüyor musun hırboları? Kodumun ne? Ramon, Roman, Öküz Roman. Bunu bilmiyorum. Allah'ın öküzleri. Bu görevi ben şimdi yine Yu-, Yusuf'lu bölümdü galiba bu. Ne var ki orada? Yok, ben bunu yapmak istemiyorum ya. Ama yapmam lazım değil mi hikayenin devam etmesi için? Allah kahretsin. Yaptığım bölümü yine yapacağım. Yuh ya, Allah kahretsin ya. Oradaki o çatışmalar falan baştan yaşanacak. Ne yapalım beyler, yapacak bir şey yok.
Take this gun, Luis, just in case.
Ver ver silah ver.
Just in case.
Allah kahretsin.
Yo, this is some sci-fi shit.
Üf.
I know a guy who gave me a deal.
Üf. Üf.
What can I say? It helps to be prepared.
Geçen bölüm anlattım ne olduğunu. Ben yanlışlıkla şey yaptım. Ee, e, e.
What we doing in Chinatown?
Take a guess.
Oyunu kaydetmeden çıkınca sonuç bu.
Another job for that Rocco.
Baştan.
Oh, yeah? That moron pal of yours.
After what happened at the driving range, we still owe that pimply fuck?
I did a lot of dumb things in my life, Luis, but none of them were dumber than borrowing from those pricks.
Really, Tone?
Salakça.
Because you've done some real dumb things. I mean, still don't know heaven.
Çok konuşuyorsunuz ama susun be.
This is serious.
Hakikaten sinirleniyorum.
The fucking mafia. Even if we did have the money to pay them back, they wouldn't take it.
Sensin bak ne şey küfür ediyor sandım.
They're gonna ride us into the ground.
But you don't have the money, do you, Tone? Hey, what about that thing in London?
Bu takılma olayına ne yapacağız hiç bilmiyorum ya.
That gonna pull us through this?
Niye takılıyor oğlum?
Didn't I tell you? Shit, London ain't happening.
Aniden düşüyor F P S. Yoktu böyle bir şey.
And I wouldn't travel to that side of the pond anytime soon if you were thinking about it.
Nasıl düzelteceğim lan ben bunu? Çok fena sinirim bozuluyor ya. Hakikaten sinirim bozuluyor çok.
Fuck, bro. Thanks for keeping me in the loop.
Yani böyle bilgisayar monitörünü tekmeyi basasım geliyor.
Again.
Ne oldu şimdi durduk yere? Niye kasıyor bu kadar? Hadi yürü. Gir içeri gir.
In that case, I
Geç zaten biliyorsunuz buraları ya. Geç geç. Ha amına koydum. Silah şey, duysunlar gelsinler şerefsizler. Artist artist senin artistine sıçarım. Silahın ne var lan senin silahın ne? Uzi mi? Siktir et. Ne yapıyorsun mal? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun?
Hey, we don't gotta fight
İbine ibine çıkar kafayı çıkar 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 kafayı çıkar. Çıkar lan kafayı çıkar. İpne çıkar. İyi çıkarma ben geliyorum. Çıkarmasan çıkarma ben geliyorum. Tanıma lan! Öz! Şerefsiz.
you. You can't stop me!
İt oğlu it. Buradaki ne oldu? Ölmüş o da. Sen ne yapıyorsun ya? Ya kolay da oynuyorum da bu kadar mı kolay be? Kolay da bu kadar mı kolay? Ne yaptım? Nasıl, nasıl bir şey bu? Ne yapıyorsun salak?
You rock on.
Öküz. Geber lan. Sinirim bozuldu. Vallahi sinirim bozuldu. Ya sus Allah aşkına yürü. Yürü öküz Tony. Mal Tony.
Whatever you say, man.
Bok güvenli. Ne güvenlisi? Adam kaynıyor buralar. Bak bak görmüyor musun? Kıyamet gibi geliyorlar.
You straight joke.
Kodumun çekirgeleri. Konnichiwa. Aa el bombası. Ah.
What do we get in?
Geberin lan. Oha çüş. İbineler kendi kendini yok etti bunlara. Tüt tüt. Aynı tipteki silah. Niye değiştirdim oğlum? Bendeki daha iyi ya. Daha büyük, daha güzel. Büyük severim ben.
Don't.
Gel gel. Hayvan. Hayvan, hayvan. Hayvan, hayvan, hayvan. Hayvan değiştirme silahı, benimki güzel. Var mı daha? Aşağıyı kontrol et. Ya sus sus. Çabuk gel sen de.
I'll look into this.
Bekletme beni hayvan. Ya sikerim belanızı ha. Ne bağıra bağıra ateş ediyorsun namussuz. Gel gel. Gel gel hayvan. Hayvan. Hayvan! Oha camdan atlayarak girdi öküz. Hiç mermi tutturamıyorlar, ne güzel. Olduğum yerde duruyorum, çok güzel.
Maybe your words is gonna scare
Oha bu, bu tutturdu. Bu, bu vurdu. Bayağı can götürdü hatta bu. Biraz koydu bu, üzüldüm ha. Salağı görüyor musun?
Okay, man. Only 'cause I respect
Senin ben yapacağın iş çıkayım.
Hiç zaten yardımcı olma bana hayvanın oğlu. Hiç yardımcı olma bana.
Tony, man, move up.
Get there, Luis.
Kafasına kafasına sıktım mı bitiyor ya.
If I don't make it, the clubs are yours, Luis.
Sağ olasın.
That's mine too. You can keep it.
Amına koyduğum pompalı tüfeği al. Al pompalı tüfeği al ha. Şerefsiz. Şerefsiz. Var mı daha? Gel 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 amına koyduğum. Oh şerefsiz ha. Eşşoğlu eşek duba camış şuna bak. Öldü mü ölmüş.
Come up here, bro.
Koş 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 koş. Silahı bırak. Te şey olmasın. Tommy'nin binadan çıkmasını bekle. Tony'yi sikeyim arkadaşım, gelsene ya salak Tony. Neyi bekliyorsun sen? Seni vurayım mı? Vurabiliyorum değil mi seni ben? Vursam vurulursun ya, ölürsün değil mi ha? Bir denemek lazım bir ara bunu. Neyse yürü. Sus da bin arabaya mal.
Drive us to the apartment, will you?
Sus lan bin. Ha bindi. Allah Allah. Bıktım aynı bölüm şey yapmaktan ha. Biraz sonra da Yusuf'lu bölüm var galiba. Ay başıma gelenler ya. Vay başıma gelenler. Bunlarla mı uğraşacağım ben?
I never thought we'd get out of that place. That was worse than spin class.
Ee.
My fucking heart.
Hey, you need to look after yourself.
I'm soaked through. I must have lost three pounds in sweat.
Yeah, don't go looking for a bright side. Rocco's big mouth nearly got us killed. Fuck! When I get a hold of him?
Aa gelmişiz lan.
You won't do anything, Lou. So play it nice.
Hiç dikkat etmedim ha.
We can use this if we're smart.
We were dumb enough to walk into the death trap for the kid. I doubt we're gonna pull brains out of our asses now.
Geldik mi la? Saçma sapan müzikler söyleyeyim ben, sıkıldım aynı benden.
Leave it to me. You just concentrate on looking pretty.
Gel gel. Gel ha gel buraya. Geç buraya, sahneye geç geç geç. Otomatik kaydetme tarihine kaydedilmiş. Tamam kaydet. Ne diyor bu? <gasps> Tamam, backspace çıkış. Bak ben anladım bu kasmayı hafif. Oyun yet yetmiyor tabi. Görüş mesafesini azıcık düşür. Detayı görüyor musun, grafikler ne hale geliyor? Vay amına koyayım. Vay başıma gelenler. yüz yaptığın zaman muhteşem. Ta nereye kadar görüyor ama. Altta bak kaynak kullanımına bak ne kadar düşüyor. Bir bakalım böyle yapınca ne olacak. Araç yoğunluğu o ne? Araç yoğunluğu ne? Onu bilmiyorum. Onayla. Evet. Hadi bakalım. Nasıl kasacak acaba? Hızlı gidince bakayım. Çok bir farkı olmadı ya. Allah Allah. Vallahi pek bir fark olmadı, daha güzel oldu. E iyi böyle yapalım o zaman. Ne güzel. Ha. Yo yo çok fark yok hakikaten, fark fark yok ha. Resmen aynı oyun. Ananın deminki deminki kasmayla aynı kasıyor yani. Yavaş yavaş birader. Yavaş yavaş aslan yavaş. Bak e, aşağıdan gidersen ben bu M'ye ulaşabiliyor muyum? M'ye gideceğim de ben.
M neydi? Mother. Bu M ne? Bunu bilmiyorum. Buna gideyim. Varılacak hedef. Ha ben işaretledim için öyle oldu. Ananın. Neyse bekle. Hafif bir bozukluk oldu sanki. Görüş mesafesi otuz olsun. Yok. Bu görüş mesafesi elli olsun. Detay mesafesi otuz olsun. Araç yoğunluğu çok boktan bir şeye benziyor. Neye yaradığını bilmiyorum. yirmi olsun. Boşluk. Evet. Tamam. Hadi bakayım. Hiç de bir şey değişmedi gibi geldi bana ama bilmiyorum. Gizli numara arıyor. Çık. Biliyorum onun ben.
How did you not see me?
Amına koyduğum. O Yusuf İbnesi arıyor beni. Biliyorum ben onu. Şerefsiz. Şerefsiz yine helikopterle iş yaptıracak, uğraştıracak beni. Aynı şeylerle uğraşamayacağım bir daha ya. Yeter ya. Sağdan gidiyoruz değil mi böyle ha? G T A beşte ne güzel bu çalıyordu. Bu Gavat YouTube benim sesimden, kendi sesimden de telif hakkı verir bak, yapar. Vallahi billahi yapar bu. Belli olmaz buna. Ne diyordum ben? Ben ne diyordum? Yavaş ya, arayıp durma beni sapı. Ana Allah seni kahretsin bak. Aradım başıma gelene bak öküz. Nasıl düzeleceğim ben? Çarpar mısın abi? Ha sağ olasın abla. Ablaymış bu. İşte Michael Jackson'dı bu değil mi? Ne kadar kaldı? E S C. Var daha ya. iki dakikalık falan yolumuz var. Bas o zaman gaza. Şöyle içeriden bakayım bir. Grafikler güzel ha, bak nasıl parlıyor araba. Şurada G T A dördü kasarak zar zor çekiyorum. Siz diyorsunuz bana G T A beş çek. Zaten konsolu istemem. Bilgisayara çıkınca acaba nasıl bir durumla karşılaşacağım? Bas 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 aslan bas. Aa ne var be, cevapla, ne var?
Hello.
Halo. Ha. Ne ne oluyor oğlum?
Who's this?
Yusuf Amir ağzına sıçayım senin ya. Aa in aşağı in, atla atla.
Those conversations are usually Tony's department.
Ha. Oh oh güzel. Güzel, ben kaldım burada. Tony senin araba biraz patates oldu ama özür dilerim ya.
Hey, if Tony gave you my number, then it's...
Çık şunun suratını kapat gerizekalı. Ne boş adam ya. Ananı sikeyim. Ah, bileğim kırıldı galiba. Bir şey olmuştur illa. Araba yok mu? Araba var şurada. Başka? Hafız. Şş, Hafız. Hafız. Oğlum lan. Sana diyorum lan. Ana polis. Az siktir. Hile de kullanamam bunda şimdi, para hilesi falan olur diye. Kaç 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 kaç. Şey yapamayacağım ben. Kaç kaç. Kaç. Ya da niye kaçıyorum ki oğlum ya? Neden kaçıyorum ya?
Blow their head off.
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? İt oğlu ite bak. Gel gel sen de gel. Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin. Hepinizi sikerim sizin. Gel gel. Ayı. Bu da öldü ha. Başka var mı? Kim var? Nerede? Var mı orada? Varmış. Varmış. Ben kaçıyorum lan. Bunlar çokmuş be. Vallahi bunlar çokmuş. Kaç kaç kaç. Kaç, ağzına sıçayım oha. Kaç. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Özden siktir git. Gelme peşimden, sıçarım ağzına.
Got a license.
Nerede o? Görev nerede? Görev nerede? Görev nerede lanet? Ah, nasıl tarıyor? Görevi bul çabuk. Görev buradan sola. Ha. Lan ne kuytu yer burası da, Allah'ım ya Rabbim. Nerede oğlum bu? Çöp kamyonu var. Çöp kamyonu. Buna çarparsam adam ölür mü lan?
You
Oba! Ölmedi. O zaman ölsün.
I should be suing you.
Ölsün. Ölsün. Polise şey olsun. Zorluk çıksın polise. Ölsene lan.
Keep your ass on the floor.
Ha, öldü artık, tamam. Sen de öl. Sen neredesin? Onu bulamadım ya. Neyse. Yardır. Yardır. Bas gaza aşkım. Bas gaza. Ki oh, hadi gel. Gel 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 gel. Gel so sola dön. Adam bak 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 değdirecek şimdi. Değdirmesin, hayır. Nereye? Buradan. Burada bir yerde bu adamın evi. Burada adamın evi. Oha oha! Sikmeye geliyor sanki hayvan. Karıya mı geliyorsun lan? Alt tarafı benim gibi bir öküzü geliyorsun. Höst! Hayvanın oğlu. Gel gel gel. Gel gel gel. Şimdi de vursana. Vursana buradan da. Öküz. Vursana, yemiyor değil mi? Vurmayın oğlum, öleceğim lan. Ciddi vurmayın ya. Ş işi şakası tadı kaçtı ha. İşi tadı kaçtı, gebereceğim. Heh, geldim buraya, kurtuldum tamam. Sus lan. Seni mi izleyeceğim ben?
Chase point when you are ready.
Arabası güzel şimdi. Hakkını vermek lazım. Araba güzel.
Engage.
Engaging the enemy. Oo, bir yerden aklıma geldi. Şeyden yok, o Türkçe oynuyordu. Klasik Türkçeydi. Bu ananana iki yüz yards.
What you need done, Maury?
Oh, we got some very intense shit to handle.
Seni var ya sikecektim de o F B I'yi.
I'm hoping you mean you got some boxes to move, something like that.
Şükret yanımda bu kaslı adam var var ya, buna saygım var.
That's about as intense as I'm willing to get.
Yoksa seni sik sen bittiydin oğlum.
Wow, it's incredible. He looks like a man, but he talks like a pussy.
Kim?
Maury, man, you're a business guy, so you should stick to your business shit. Don't get involved in stuff that's out of your league because of some small man syndrome that makes you overcompensate.
Kim la?
Whoa, whoa, there's nothing small about what I got going on, Lopez.
Ne oldu, mevzu ne? Şş, mevzu ne, mevzu mevzu olay ne?
Want me to take out the monster? I'll whap that shit on the dashboard and see what you think of it. Yo, yo, yo,
Aa pardon pardon pardon, ben su içiyordum, pardon, özür dilerim abi, çok pardon, vallahi istemeden oldu.
serious block the sun shit.
O ananı avradını sikeyim, bunu da istemeden oldu, arkaya bakıyordum.
Poor old me responsible for your inadequacy issues after that, huh?
Bank of Liberty. Allah kahretsin ya.
Oh.
Oh, don't take nothing out, bro.
Allah kahretsin. Bak oradan kaş göz yapma bana, vururum adama ha.
Keep it to yourself.
Ezerim. Abla abla nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Now listen to what I'm saying.
Gördün sen beni, nereye kaçıyorsun?
Hard, okay?
Beni gören kurtulamaz ya.
Be ahead. For a man of your height, that's gotta be easy to do.
Gördünüz beni. Suçu işlerken gördüler.
Whoa, whoa, slow up, dog. I think you're mistaken in your impression of me. I look like a civilian to you?
You look like a lot of things, bro.
Evet, sivillere benziyorsun.
A lot of neurosis in one tiny package.
Be bere.
Kind of like an army knife without the edge.
Ananı sikeyim, buradan dönüş alabileceğim mi ben?
You think because of my that I'm...
Alabileceğim mi ananı? Hayır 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 hayır. Ah, tamam kurtardık.
Yeah, I never said you weren't a swinger, man. Come to think of it, you might have seen your one on the west side.
Topladım, kurtardım tamam. Cüş, boom.
All Right, enough with the jokes. Look at these nine to five chumps after us.
Aa, polisler niye geldi lan şimdi durduk yere? Polis niye geldi? Tamam, atlattım polisi, bu kadar. Bu muydu la polis de bu kadarcık mıydı Allah aşkına? Atlattım polisi, tamam. Arkadaşım atlattım polisi. Görevimize odaklansak ya artık. Polis ha. Aa, ananı sikeyim, görmedim.
Bitch.
Allah kahretsin. Nereye gidiyoruz?
Look, I done three years Israeli military.
Nereye gidiyoruz?
I seen shit you wouldn't even believe.
Sağa mı?
Yeah, I done three years helping you Hercules.
Ananı.
I seen shit you wouldn't believe.
Ağlıyor araba, ağlıyor. Hakikaten ağlıyor araba.
Hey, how many guys got the juice to get into some foreign legion shit?
Dur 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 dur. Az daha git. Dur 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 dur. Ha. Rıhtıma git. Onları sikeceğim şimdi bak. Burada hengame çıkacak şimdi bak, görüyorsun bak. Karışacak buralar, çok karışacak. Bas bas hemen space bas, çatışma başlasın. Bas space'e.
Lopez, let's nail these bitches!
Tamam nail hadi. Ben buraya geçen bölüm silahım yoktu. Silahsız geldim ben buraya. Şerefsiz ölmedi ölmedi. Namussuzun oğlu. Hadi bakalım. Geçen bölüm kaldığımız yerden devam hadi. Oha, adam iyi vurdu yalnız. Tutturdu ha.
What you playing?
Şerefsiz. Şerefsiz öldürdüm.
That what you want?
Oha, R P G attı.
Luis!
Her yerde lan adamlar.
Fucking get him before we're dead!
Namussuz.
You want I got nasty?
Baba baba uf, bir tane daha.
Tear the hole out of it, boy!
Birader sen ölümsüz müsün? Sen ne yapıyorsun ya?
Jump
Çıktı öküz gibi duruyor. Oh, bir tane daha geldi. Nerede o namussuz, vurup vurup atıyor R P G'leri, atıp atıp duruyor. Nerede o? Neredesin lan? Amına koydum. Öldüreceğim onu, az kaldı. Öldüreceğim. Bit, bitti var ya. Yanlış adamı bulaşıyor. Şerefsiz, öldüremedim hocam. Hocam ne forward ne go forward. Aa, yanıyor yanıyor yanıyor. Cayır cayır yanıyor.
It's over, man. You don't need to die. Run away.
Ölüyor lan bu. Dur bir dakika. Cayır cayır yandı bu.
Down, Luis!
İndireceğim de sen mal mısın abi? Dayı. Eee, bağıra bağıra kaçtı adam. Madem bu kadar canı yanıyor niye savaştın lan? Nerede o, yukarıdan mı R P G atıyor? Ne oldu? R P G atan nerede? Öst! Hayvan öldürür var ya, pompalı tüfekle yakın mesafe. Bir koydu muydu sıçtım ben, bittim.
These your business partners, Maury?
Not anymore!
Nerede lan o?
Now I'm the fucking daddy!
Çıkar hadi, çıkar çıkar çıkar, kafanı çıkar. Hadi oğlum lan. Bekletme beni ya. Şerefsiz, şerefsiz, delik deşik ettim.
Oh, you're Maury. These guys are gone.
Ha. Şimdi ne var şimdi, iskeleye in. Burası mı iskele? Evet, burasıymış. Şimdi ne yapacağız? Ne, ne istiyorsun?
We're going after them, Lopez!
Kimlerin peşinden gidiyorsun? Bunlar siker bizi lan. Makinalı tüfeği var lan sen, bizim ne haddimiz oğlum?
Here's some bombs, man.
Bizde yok mu?
Now let's take those bitches out for good.
Aa, J dört var. Nasıl tutturacağım bunu? Yapışkan bomba baba baba. Yanına gideceğim. Ha tamam.
Those fucks tried to blow us up with a rocket launcher, man.
At bomba at, at bomba at, at bomba bomba bomba.
I know. I mean, they got
Daya bombayı, daya bombayı. Ananı sikeyim, patlayacağım ben ha. Yok patlamayacağım, ben öleceğim.
Nice one, Lopez! Two more left!
Uuu güzel. Güzel güzel. Güzel şerefsiz. Şerefsiz, radyoyu kapat ya. Ben de arkadan tüfekle vurayım ya. Tabancamla vurayım.
Nice to see you.
En azından yetişene kadar.
Namussuz. Namussuz. Vurdu adam, beni öldürdü resmen lan.
Oh yeah, we got this boat, we're home free.
Birader canım kalmadı benim. Bunu nasıl öldüreceğim bak. Ateş edeni yok mu bunun tepesinde?
You didn't want to meet me.
Madem bunun ateş edeni yok, bunun ağzına sıçalım. Madem silahlısı yok bunun. Bütün bombaları atıyorum ben bunun üstüne. Evet evet evet, güzel güzel. Çok az kaldı. iki, bir, sıfır. Ne patlar bu şimdi be? Ne patlar bu be?
Take that, you condescending motherfuckers!
Bu muydu lan, o kadar bomba attık, bu muydu?
Woo! We did it, man! Now you can take me back to shore.
Tamam bırakayım seni kıyıya, Allah'ın belası. Bir daha da ba- bana gelme lütfen. Benden uzak dur bir daha da. Sakın görmeyeyim seni. Tiksindim senden ya. Ne pis insanmışsın, buraya geldin katliam yaptın, bunların günahı neydi?
Hey, bro, I can't imagine you got much of a business left now that we've taken out all your employees.
Imagination isn't your strong suit, Luis. Let's leave the logistics to me, huh?
Ne demeye çalışıyorsun lan sen şimdi?
Hey, I'm more than happy to leave everything to you, Boy.
Bir şey mi demeye çalışıyorsun? Ne demeye çalışıyorsun?
In fact, I don't want to be no part of any of this shit.
Correct me if I'm wrong, but you and Tony are business partners, aren't you?
Evet öyleyiz. Ne oldu?
Sure. Well, I own Tony.
Zoruna mı gitti?
Ergo, I own your ass as well. Get used to it.
Niye lan?
Hey, no one owes me, bro.
Evet değilim.
Ooh, I beg to differ.
Ayrı borçluysan da ödemiş oldum şimdi. Namussuz siktir, benimle uğraşma lan. Valla seni keserim, parçalarım, haberin olmaz. Bak uyuturum seni kendi kendine, kendi bacağını keserim, pişiririm, sana yediririm, haberin
Here we go, bro. You gonna get out of my face now?
Sure I am, sure.
olmaz namussuz.
Hey, you did great.
İn lan arabamdan.
I'm feeling real bullish about you, Lou.
İn bottan in. Boğa gibi seviyormuş öküz.
Real fucking bullish.
Fucking boğamış bir de, siktir git.
Good to know.
İner misin artık?
Hey, you come by soon. We got some more shit to discuss.
Birkaç ya uğraşamayacağım ben seninle diyorum. Sen beni anlamıyor musun? Anlamıyor musun sen beni? Gittin mi lan? Gitti mi, emin ol da. İn şundan ya. doksan dört M P H en yüksek bot hızı. Bot hasarı yüzde yetmiş dört, isabet otuz üç, kafadan vuruş beş, oyuncu hasarı yetmiş sekiz, ölüyormuşum az daha, R P G engelle, engelleyememişim. Burada canman yok mu ya? Ben nereden can alacağım? Hot dogcu mudan? Nereden? Hot dogcu var mı? Nereden yemek yemem lazım can almak için? E yemek yiyeceğim yer yok. Merhaba. Soda satın almak için E'ye bas.
Yo, what's up, man?
Ha. Hocam bana bir şeyler ver buradan. Ha bu kaç para? Ne kadar bu?
Get it before it's gone.
Sar bunu bana. Kaça sararsın?
Thanks.
Kaç? Oh yarasın oh.
Newspaper, newspaper.
Oh güzel bir oh, biraz daha ver o zaman ya. Ben daha içeceğim çünkü ben beğendim. Sen sen vallahi iyi mal almışsın ha. Gazete Cumhuriyet mi?
Half price
Sözcü mü? Söz, ha, sözcü severim. Sözcü sözcü seyi ver, sözcü gazeteyi ver okuyayım azıcık.
Thank you, bro, very much.
Gazete ne kadar abi? Gazete kırk kuruş, tamam ben sen onu bana, gazeteyi de sar bana. Şuradan gazete istiyorum azıcık. Şunu versene. Gazeteyi versene.
Oğlum versene gazeteyi, niye vermiyor? Lan şu gazeteyi ver diyorum ya. Sana gazeteyi ver diyorum lan. Sana gazeteyi ver diyorum. Niye vermiyorsun gazeteyi lan? Allah'ım ya. İlla kan aktıracaklar adama. İlla burada hengame çıkar, cıngar çıkartacaklar burada illa adama. Sen nereye kaçıyorsun lan görgü tanığı? Ben seni bırakır mıyım? Şerefsiz, şerefsiz.
I recommend staying down.
Hayvan. Sen nereye geliyorsun ya? Oha! Aa, hayvan! Oha! Yuh! Önüne bak. Polis nereden gördü beni? Allah kahretsin. Geliyor. Geliyor, polis geliyor. Geliyor, arabasıyla geliyor. Bas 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 bas. Şuradan tepeye çık. Çık buradan. Oba hoppa. Hoppa. Pardon pardon pardon. Pardon abi, senin şeyi yıktık ama kusura bakma ya. Mala geleceğine cana gelsin, önemli değil. Allah kahretsin Allah. Buradan böyle şey yapayım. Gerçi ben çemberden çıkmadığım sürece burada ne kadar dönsem de bir fayda etmiyor değil mi? O zaman ne yapalım abi, gel. Gel buradan bas gaza aşkım, bas gaza. C, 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 ananı sikim, of, ne oluyor?
Almost no face me, guaranteed.
Çok içimden geldi yani, insanlar arkamdan böyle bir şeye baksın da ibret alsın dedim. Çok içimden. Ben tam bir orospu çocuğu olduğumu bu şekilde göstermiş oldum. Dünyaya göstermiş oldum. Tam bir hayvanım yani ben. Ne yaptım? Ayıp ettim adama ya. Neyse, hak etti o şerefsiz, benim anama sövüyordu biliyor musun? Benim bacımın arkasından konuşan bir ben onu bir şeyden tanıyorum ya. Bizim torna tesviye şey, e, orada bir arkadaş vardı. Amına sikim, dur bir polis geliyor galiba, Allah kahretsin. Oo.